Hı. Hı. Bayılacaksın bunu aydamaya eminim. <laughs> Meyvelerimiz hazır. Şimdi sıra sütte. Tamam.
Başka bir şey daha koyacak mısın içine? Çok güzel gözüküyorlar. Çok heyecanlıyım. Rengarenk.
<laughs> Bunlar benim özel karışımım. Hmm, adı da <laughs> Aydamaya Sefası.
Hmm, çok güzel.
Evet ama bunun için birazcık daha sabredeceğiz. <laughs> Yani annem de bunu nasıl sıkıyor anlamıyorum doğrusu. Ben şuradan biraz...
Bir daha dene istersen.
Ha? Tamam. Yok artık, ben şaşırmıyorum gerçekten. Öyle. Hı. Evet. Hı. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Tamam o zaman.